Bu da gitti. Başka var mı ya? Bu ara karakolu neyle koruyorsunuz? Herhalde bu kaldı. Samsung çamaşır makinesi aldık ve müzikli nasıl kapatılır? Kullanma kılavuzu değilim. Müzikli mi? Müzikli. Ha, bir tane daha yetenek varmış. Şunu alalım. Bu yeteneği ilk zamanlar hiç bilmiyordum. En mantıklısı kullanma kılavuzuna bakmak. Yanında bir şey gelmiş dediler ki. Ben bu görevleri bırakıyorum hacım. Zaten böyle giderse seviyeye ihtiyacım olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 seviye kaldı. 6 çarpı 4. Neyse, lazım olsa yaparız. Gidelim. Şu an geliştirmelerin çoğuna ihtiyacım yok zaten. Hele o kısmına hiç gerek yok. 4 seviye say. Abi en iyi sen anlarsın. Dalga mı geçiyorsun yoksa canım mı sıkıldı? Buraya kadar normal yazınca garipsedim çünkü. Yanlış anlama ama bilgisayar parçalarından o kadar fazla anlamıyorum. Öyle bir iş görünümü yazmışsın ki ne için kullanacaksın acaba? Açıkçası bilmiyorum. Hızlıdır, gücüdür, vesairesidir. Ne desem yalan olur. Hangi oyun oynayacağını bile bilemem yani şimdi. Oyun var, oyun var. Aşağıda adamlar var. Onların yüzüne beni görüyorlar, gidip beni vuruyorlar. Bunları da anlamıyorum. Dalga geçmiyorum, kafamı dinleyeceğim. Sen anlarsın diye bana niye söylüyorsun? Ben çamaşır makinesi tamircisi miyim?
Bak gene aynısı olacak. Aha, vuramadılar bu sefer. İlla ki bir yerinde müzik ile ilgili bir tuşu vardır yani. Öyle boş geçmemişlerdir. Bu yüzüyor mu ya? Yüzüyormuş.
Man, why do I have to sleep in a shithole? Why do I have to sleep in a shithole? Holy! What the? I'll suppress with the mountain gun! I'll sound the alarm!
Mehmet, bu mesajına görüldü atacağım. Mesaj attığın için teşekkür ederim. Bitmiyor da. Neyse, 4 tane kaldı. 2 tane de şey kaldı. Bitireceğim. Yan görevleri es geçiyorum. Daha hızlı olsun. Hay kafama tüküreyim ya. Vazgeçtim yukarıdan gitmeye. O dönüş atıyor diye. O da aşağı düşüyormuş. Oyunu hızlandırmasam belki toparlanırdı da. İşte oyunu hızlandırmanın bazı zararları var. Neyse, tekrar daha hızlı.
Devam edelim kuleye tırmanmaya. Kuleden kuleye, kuleden kuleye. Komutanla bir kule yaklaşıyor. Hala Sam'i bul görevindeyim. Bu adanın ikinci görevi. Adayı bitirdikten sonra bakacağım. Hoyt ile ilgili ufak bir meselem var. Bir tane daha mı ya? Bir de yolumu rahatça bulabilirsem aşağı düşmeden etmeden. Sonunda bir tane daha gitti. Sıradaki deyip görevime gidiyorum. Şuraya ele geçirelim. Burayı ele geçirelim. Buraya ele geçirelim. Buraya ele geçirelim. Buraya gidelim. Sıramız böyle olsun. Şurada keskin nişancılar vardı ya. Dur. Dur oğlum dur. Uzaklaşıyorum. Aha oyun dondu. Sen oradan o cesedi nasıl gördün ya?
Adamı vuramadım ya. Bak gene senin vuracağın zamana tüküreyim. Sabır ya. Lan diğer kuleyi mi çaldın?
We'll be there in 30 ticks.